Merhaba arkadaşlar. Dördüncü örnek çalışmamız bu şekilde. Şimdi sizlerle birlikte başlayalım. Benimle birlikte kademe kademe siz de evde bilgisayarınızda yaparsanız daha iyi olur. Şimdi ilk önce şu alt aşağıdaki slotu oluşturacağız. E, çapı elli milim, içten içe merkez noktalarının uzaklığı yüz milim. Hemen ön düzlemde bir sketch açıyoruz. Çapı elli milim, içten içe yüz milim. Evet, şimdi şunu da şu şekilde şöyle taşıdık. Şöyle taşıdık. Şunu da şöyle taşıdık. İçeride iki tane çemberimiz vardı. Bunları da şöyle çizelim. Onlar birbirine eşitti. Hemen ne yapıyoruz? Equal diyoruz. Ve bir tanesinin çapı ne kadarmış? yirmi milim. Hemen ölçülendirip yirmi milim diyoruz. Güzel. Şimdi yardımcı eksenlerimizi çizeceğiz. Yardımcı eksenlerimizi çizmeden şu e, eğimli yani açılı slotumuzu çizmemiz çok zor olur. Hemen çizelim. otuz derecelik, kırk derecelik yardımcı eksenlerimiz var. Hemen şuradan şöyle bunu çizdik. Geldik bunu çizdik. Geldik buradan şöyle çizdik. Bunlar hep orijin noktamıza, yani merkez noktamıza çakışık. Coincidence. Hemen bunu da yapalım. Güzel. otuz derece ve kırk derecelik bir açımız vardı. otuz ve kırk. Bunları şöyle açalım. Bize engel olmasın. Slotumuzun merkez noktasına olan uzaklığı ne kadar? doksan milim. Hemen onu da belirtelim. Ya isterseniz şu e, yardımcı eksen uzunluğunu doksan milim yaparsınız. İsterseniz de bir e, doksan milim yarıçapında e, bir çember çizersiniz. Ben çember çizmenin daha doğru olduğunu düşünüyorum.
doksan milim, e, pardon yüz seksen olacak. Yarıçapı doksan, çapı yüz seksen. Bunu da tabii ki biz yardımcı eksene çevireceğiz. Bunları isterseniz şöyle buralara çekebilirsiniz. Güzel. Şimdi bizim orada iç içe geçmiş iki tane slotumuz vardı. Bu center point slotu seçeceğiz. Merkez noktası, iki güzergah. Bir saniye. Evet. İçteki ne kadar? Yarı çapı yedi buçuk. Yani burası on beş. Dıştaki de, e, yarı çapı yirmi. Onu da şu şekilde yaparız. Offset deriz. yirmi, yedi buçuk. Burası on iki buçuk olacak. Evet. Şimdi trimlememizi yapıp, e, kenarlara radiusleri vereceğiz. Çizimimizi tamamlayacağız. Evet, trimleme işlemine başlayalım. Bu verdiği uyarı bizim slotu bozduğumuzu, e, tanımlılıkların kalktığını gösteriyor. Onları tekrardan tanımlı hale getireceğiz. Evet. Şimdi bizim soldaki, e, radiusumuz yirmi milim yarıçapında, sağdaki sekiz. Hemen onları da yapalım. yirmi milim. Evet. sekiz milim. Evet. Şimdi, e, aşağıdaki bozulan tanımlılıkları tek tek yapalım. Mesela şuradan bakalım ne hatası veriyor? Tanjant bozukluğu vermiş. Ben gelirim bu ve bunu tanjant derim, yaparım. Burada ne hatası var? Bununla bunu dikeyde eşitlerim. Evet. Sonra buraya bakalım. Burada da tanjant bozukluğu var.
Evet. Bununla bunu da dikeyde eşitlediğimizde tam tanımlı hale getiriyor. Evet. Şu kısmı isterseniz kafanızı karıştırmasın diye silelim. Şöyle. Güzel. Evet arkadaşlar. Çizimimiz bu şekilde. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.